Selam abi. Girişi unuttum lan. 4500 oluyoruz abi. Hadi başlayalım. Lan niye abi diye konuşuyorsun? Selam arkadaşlar, işte 4500 olacağız ha. Girişi unuttum kanka ya. Full şarkılı kupa kasma videosu çekiyorum ya genellikle Brawl Stars'ta. Şey oldu. Ya abi lütfen yapma interneti ya. Bok bok şey yapıyorlar. Yemin ediyorum küfür ettireceğini diyorum. Ettiriyorsunuz ama. Ettirmeyeceğim. Şarkıyı yine ben açmadım. Kupa kasıyorduk ya. Abi 2 saattir uğraşıyorum, size yalan söylemiyorum. 4300 kupa yani 4400 kupaydım. Az kaldı. Olacağız. Olacağız olacağız. Abi <coughs> Rahan TV diye bir kanal var. O benim arkadaşımın kanalı. Ona seç birini diye video attım. Ve bir günde izlenmesini söyleyeyim size. 265'lerde. Ve ben de 15 saat ya da 14 saat önce seç birini diye bir video attık. Yani beraber planladık o videoyu. İçerik ürettik beraber. Ve olan bu. Yani abi onun videosu kadar izlenmedi. Ben tam 4500 olmak istiyorum. Onun için ne yapmam lazım bakıp geliyorum abi. Kaçıncı olmam lazım bakıp geliyorum, bekleyin. Bulamadım abi şu anda. Kaç kupa, yani kaçıncı olmam lazım. Ama neyse. Tamam. Ben de Belle var abi. Parayı da çıkartacağım yakında. 8 bit alacağım. Hepsi çok yakında olmasını istiyorum. Edgar'ı da almak istiyorum. Abi dün rüyamda Edgar çıkıyordu. Ne yalan söyleyeyim. Tara da çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam, böyle bir şeylerdi.
Ah! O bu beni keser abi. Abicim. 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 Ah. Niye böyle bir şey yaptım lan ben? Oğlum aç gözlülük çok kötü işte ya. Tüküreyim. Benim saat şu anda saat 11 ya da 10. Tamam diyelim. Frank'le takım olabilir mi aslında var ya. Mantıklı. Biraz uzaklaşmam lazım. Hadi lan. Olmadı. İstir git lan. Biskren. Çekil lan. Ama o bu nane yiyecek. Ben size söyleyeyim. O bu nane yiyecek. Yiyemedi. Tam gücü beni gitmeden önce öldürdü. Ha. O zaman full 6. olursak tamam. Full 6. oluyoruz. Ben 6. olup geliyorum abi. Bekleyin, şarkıyı da bir durdurmam lazım. 6. olup geliyorum. Ve 4500 olduk. 4500 olduk. Yanlışlıkla 5. oldum. 4. de. Tamam. Ve
I caught it bad just today. You hit me with a call to your place.
şu gene açtım.
Ain't been out in a while anyway. Was hoping I could catch you throwing smiles in my face.
Bir girelim.
Romantic talking, you don't even have to try.
Solo. Oğlum maça girmeyeceğim ha. Şuna bakacağım. Tamam.
Looking at the table, all I see is bleeding white.
Her şeye de şey veriyorsun.
You living a